Türk müziğinin sevilen isimlerinden şarkıcı Güllü, Yalova'nın Çınarcık ilçesindeki evinin altıncı katından düşerek hayatını kaybetti. Gece saat bir yirmi sekiz sıralarında meydana gelen bu trajik olay sanat dünyasında ve hayranlar arasında büyük bir şok ve üzüntüye neden oldu. Ancak olay yeri inceleme ve ekiplerin hazırladığı raporda yer alan bazı detaylar ölümün nasıl gerçekleştiği sorusunu daha da karmaşık hale getirdi. Edinilen bilgilere göre olay gecesi Güllü evinde yalnızdı. Olayın ardından kısa süre içerisinde polis ve sağlık ekipleri bölgeye sevk edildi. Sağlık ekipleri sanatçının hayatını kaybettiğini belirledi. Ardından evde geniş çaplı bir inceleme başlatıldı. İnceleme raporuna geçen ilk dikkat çekici detay, Güllü'nün düştüğü pencerenin insan boyuna göre oldukça alçak ve yere yakın olmasıydı. Normal dairelerde pencere eşiği göğüs hizasında bulunurken Güllü'nün düştüğü odadaki pencerenin bel hizasına denk geldiği öğrenildi. Bir diğer çarpıcı ayrıntı ise evinin zemininde ortaya çıktı. Olay yeri inceleme ekipleri odadaki parkelerin son derece kaygan olduğunu not etti. Hatta raporda parkelerin kısa süre önce cilalandığı ve yüzü, yüzeyin olağan dışı derecede kaygan olduğu bilgisi yer aldı. Öyle ki inceleme yapan görevliler odada tutunarak ilerlemek zorunda kaldı. Bu bulgu sanatçının pencereye yaklaşırken dengesini kaybetmiş olabileceği ihtimalini gündeme taşıdı. Ede elde edilen bilgiler Güllü'nün kısa bir süre önce evinde bakım ve tadilat yaptırdığını da ortaya koyuyor. Özellikle parkelerin cilalandığı, evin bazı bölümlerinin onarıldığı öğrenildi. Bunun yanı sıra evin giriş kapısının yeni bir güvenlik sistemi de kuruldu. Ünlü sanatçı iki gün önce sosyal medya hesabında paylaştığı görüntülerde kapısına taktırdığı şi-, kilidi şifreli tanıtarak artık kendimi çok daha güvenli hissediyorum. Sevgili Furkan kardeşim geldi, bana şifreli kapı yaptı. Şifre olmadan kimse giremez ifadelerini kullanmıştı. Bu sözler ölümünden sadece kırk sekiz saat önce kayda girdi. Olay yeri inceleme ekipleri yalnızca evin fiziki koşullarında değil, Güllü'nün son anlarında araştırıyor. Sanatçının evine ait güvenlik kamerası kayıtları, çevredeki kamera görüntüleri ve son sosyal medya paylaşımları mercek altına alındı. Şarkıcının düşmeden önceki evdeki son dakikalarına dair veriler inceleniyor. Savcılık soruşturmasının odak noktası ölümün bir kaza mı yoksa farklı bir ihtimal mi olduğunun belirlenmesi. Alçak pencere yapısı ve cilalı parke zemininin yarattığı kayganlık kazayı işaret ediyor. Ancak tüm ihtimaller değerlendiriliyor. Evin kapısına taktırılan şifreli kilit güvenlik açısından güvenlik, şifreli ve giriş olmadığını düşündürüyor. Buna rağmen soruşturma çok yoğun şekilde sürüyor.